Ateş, ne yapıyorsun ofisimde?
Ben olmaya karar vermişsin. Ben de sen olmaya karar verdim.
Ben olmaya endamın yetmez.
Aa, boyum var, posum var. Olur mu öyle şey? Al, ben olacaksan bundan içmen gerekiyor. Kum saati burada, onunla oynayabilirsin. Bir de oraya oturacaksın. Buyurmaz mısın?
Afiyet olsun.
Gel bakalım şu mesane fonksiyon sonuçlarına bir bakayım.
Sonuçlar daha çıkmadı.
Zaten çıksa da bir şey çıkmayacak o sonuçlardan.
Niye? Teşhisimin yanlış olduğunu mu düşünüyorsun?
Cenin işeyemiyorsa annenin amniyotik sıvı seviyesi düşük çıkar ama öyle bir durum yok.
E tamam işte, bu benim yanıldığım anlamına gelmez. Olsa olsa tıkanıklığı erken teşhis etmiş oluruz.
Hı. Her halükarda bir sonuç çıkmaz. Çünkü ceninin mesanesindeki idrar, beklemiş idrar. Babamın dediği gibi akmayan çişten hayır gelmez.
Tamam, bir örnek alayım o zaman.
Yine bu sefer böbreklerinde bekleyen idrar mesaneye boşalacak. Yine beklemiş idrar. Senin üçüncü bir ponksiyon yapman lazım. Ancak o zaman en taze çişi elde edebilirsin. Ancak o zaman ceninin bir savaşma şansı var mı yok mu? Ona karar verebilirsin.
Teşekkür ederim. O zaman iki örnek alacağım.
Ne zamandan beri dekanlar böyle çişmiş işleriyle uğraşıyorlar? Ha?
Berrak önemli bir hasta Ateş.
Mühim birisi. Değil mi? Söylemiştin. Neden? Neden mühim biri? Fotoğraf çektiği için mi? Yoksa sen olduğun için mi? Kırklı yaşlarında, bekar, zarif bir kadın. Anne olmaya çalışıyor. Son şansı anne olmak için. Bakalım başarabilecek mi, başaramayacak mı? Hı? Senin içinde hala bir umut var mı, yok mu? Objektif olman gerekiyor. İpek, vakayla arana duygusal mesafe koymazsan doktorluk yapamazsın, benden sana söylemesi.
Al. Yani ne de olsa senin vakan.
İstemiyorum, istemiyorum.
E o zaman niye bunca şey söyledin şimdi?
Dalga geçmek için, seni küçük düşürmek için.
Ateş, al şunu.
Hayır, hayır, doğru doğru. Teşhisin doğru. Ben tatile çıkacağım.
Ateş tamam, kadını iyileştir. Ondan sonra tatile çık.
Evet, hastamızdan çiş örneği alacak şanslı kişi kim?
Vakayı siz mi devraldınız?
Dolapdere sen seversin böyle çiş işleri. Hı? Hadi.
İpek Hoca karışmayacak mı artık vakaya?
Karışacak. Karışacak işte. Çünkü o bir patron. Anladın mı? Hadi çiş başına.
Bebeğimden daha önce idrar örneği aldınız. Bu niye gerekli şimdi?
Ee, daha önce yaptığımız testler bize yeteri kadar bilgi vermedi.
Bebeğim iyi olacak mı?
Umarım.
Haberleri iyi. Ceninin idrarındaki elektrolit ve protein seviyeleri normal düzeylerde. Yani bebeğinizin böbrekleri zarar görmemiş.
Çok şükür.
Şant takacağız. Ee, akciğerlerinin büyümek için daha geniş bir alan olacak ve böylelikle belirtiler ortadan kaybolacak.
Ama sonra yani doğduktan sonra ameliyat olması gerekecek mi?
Evet. Yani üreterdeki tıkanıklığı ancak sonradan kalıcı olarak giderebiliyoruz.
İyi olacak mı?
Merak etmeyin. Dünyada ıslak bebek bezine hayranlık duyan tek anne siz olacaksınız.
<laughs> Bana makinemi uzatabilir misin?
Tabii ki.
Tüm bu sürecin görsel anı defterini tutuyorum da bu gerçekten en iyi an. <laughs>
Bu fotoğrafı ne zaman çektiniz?
Ee, evet, ikinci mesane ponksiyonunu <laughs> Zeynep Hoca yapmıştı.
Ponksiyon.
İstersen sen de kalabilir.
Yok, gerek yok. Onu bütün gün hastanede görüyorum zaten.
E belki sonra da görmek istersin. Haksız mıyım? Ona nasıl baktığını gördüm.
Ee, teşekkür ederim.
Şant doğru pozisyonda. Mesanedeki basınç azalıyor.
Enfeksiyon da yok. Hekimoğlu başka bir şey söyledi mi? Bizimle ilgili.
Tepkisi umrunda değil zannediyordum. Bana diyordun ama sen daha çok merak ediyorsun galiba kıskanıp kıskanmadığını.
Ne alakası var? Ben sadece işimden olup olmayacağımı anlamaya çalışıyorum.
Birlikteyiz diye seni işten atmayacak.
Biz birlikte değiliz. Yani sen değil misin sürekli bunu söyleyen? Ayrıca Hekimoğlu ne isterse yapabilir.
Hı, be- Bebeğim nasıl? Ha?
Gayet iyi. Siz de çok iyi olacaksınız.
Oh, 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 midem. Midem çok kötü. Ah, midem çok kötü. Aa, hmm.
Midede bir sorun yok.
Bir gözlerinize bakabilir miyim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.